Agalar, SA nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün oyun yok. Bugün farklı bir konumuz var. Faceit. CSGO, CS2 diyelim hatta. CS2 Faceit. 10 level nasıl olunur? Onu size tek tek anlatacağım. Uzun bir video olmayacak. Ve bu arada şeyi söylemek istiyorum. Bakın. Faceit ben o kadar çok fazla oynamıyorum. Tryhard'ı o kadar çok tryhardlamadan 10 level oldum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bak gördüğünüz gibi şu ayları gösteriyorum şu an. Şu aylarda gördüğünüz gibi aktif olduğum ayları görüyorsunuz. Çoğunlukla oynamamışım. Yani buna rağmen o çıkabildim. Siz de yapabilirsiniz. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Birinci açıklamam. Sistem gereksinimleri. Gerçekten önemli. Bu gerçekten önemli. Sisteminizin gerçekten iyi olması lazım. Kötü olup oyun iyi oynayanlar da var. Onlar nasıl diyeyim alışmış kişiler. Ben de önceden kötü sistemim vardı. Çok iyi alışmıştım. Ve bazen de çok iyi oynuyordum. Ama Faceit çoğunlukla Faceit oynamıyordum. CSGO, MM oynuyordum da yani onu da fazla oynamıyordum. Sistem gereksiniminiz gerçekten iyi olması lazım. Ekipmanlarınızın hele. Mesela ben 165 Hz monitör kullanıyorum ama kötü yani 165 Hz monitör. Bazen benim bile şeyim kalıyor. Monitörüm bile şey kalıyor yani 165 Hz nasıl olmasına rağmen düşük kalıyor yani. Onu söyleyeyim size. Mesela size ekipmanımı sayayım. 165 Hz monitör, ofis klavyesi, bildiğiniz ofis klavyesi, mekanik klavye falan değil yani. <laughs> Bildiğiniz ofis klavyesi. Şöyle siyah uzun böyle ofis klavyesi olur ya o. Sonra mouse'um Rampage bir tane mouse. Öyle cafcaflı bir mouse da değil. Nasıl diyeyim size? Hiç sevmiyorum aslında ama kullanmak zorundayım. Hafif ya, hafif olduğu için biraz da. Yani şöyle diyeyim size, mouse'u sürterek yani ben şey yaparak yani yerde sürükleyerek çekmeyi çok seviyorum. Ama bunda onu yapamıyorum. Çünkü yaptığımda ya aşağı bakıyor mouse ya da yukarı bakıyor bir anda. Hızlı hızlı çevirince. Yani sola hemen hızlıca sürterek çevireyim dersem aşağı bakıyor direkt. O yüzden kaldırarak çevirmek zorunda kalıyorum. Bu beni biraz şey yapıyor işte. AWP falan oynamakta zorlandırıyor. Ondan sonra kulaklığım normal Rampage'e 5-6 yıldır kullandığım kulaklığı. Oyuncu koltuğum yok. Demir bir tane sandalyede oturuyorum. Bu kadar yani. Buna rağmen 10 level olduk yani. Zor da olsa olduk. Ya siz de olabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Yapmanız gereken ikinci şeyi anlatıyorum.
Ama asla ama asla oyun sırasında rakibinizi geçtim. Rakibinize ne dersiniz deyin fark etmez. Takım arkadaşınızı toksiklemeyin. Bunu ciddi ciddi söylüyorum. Takım arkadaşınızı gerçekten toksiklememeniz lazım. Takımınızda diyelim 8-3 geridesiniz. Tamam mı? 8-3 geridesiniz. Takım arkadaşınız kötü oynuyor. Onu toksiklerseniz oyundan daha kötü düşebilir. Belki de CT tarafındasınız. T tarafında adam daha iyi oynayacak. Yani oyunu kazanmanızı sağlayacak. Toksiklediğiniz için oyundan düşüyor ve T tarafında da kötü oynamaya başlıyor. Bunu yaparsanız böyle olur. Çünkü bunu ben yaşadım. Adam beni CT tarafındayız mesela toksikledi. Kötü oynadım yani kötü oynadım bildiğin. Ben de biliyordum kötü oynadığımı ama toksiklemeye devam etti. Ama T tarafına geçtikten sonra mesela oynamaya başladım. Ondan sonra toksiklemeyi kesti ve kazandık. Burada önemli olan gerçekten takım arkadaşınızı toksiklememek. Ya solo duo fark etmez. Ya solo duo oynuyorsunuzdur. Trio oynuyorsunuzdur. Hepinizi söylüyorum. Yani 3 kişi de olsanız, 2 kişi de olsanız asla takım arkadaşınızı toksiklemeyin. Sıkıntı yok diyeyim. Bir dahaki maçı kazanırsın. Sonuçta bu oyun. Bir dahaki maçı kazanırsın. Adamı motive etmiş olursunuz hem. O da motive olur. Belki vurmaya yani anlar, daha iyi oynayabileceğini anlar ve daha iyi oynar. Kazanırsınız. Bu kadar basit. Yani boşunuza toksiklemenize gerek yok. Mesela ben solo oynadım. Gerçekten bir kere bile duo, trio, işte 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi girip de oynamadım. Hep solo oynadım. Sonunda faceit 10 level oldum ama zorlandım mı? Bazı yerlerde zorlandım. Takım toksiklemesi falan. Cart curt onlarda kaldım. Ama sonuçta çıktım. Bunu size önermem. Bu toksiklemeyi önermem. Üçüncü olarak, üçüncü söyleyeceğim şey, hastayken, yani hastayken, yorgunken asla girmenizi önermem. Hastayken el ele hiç girmenizi önermem. Hiç gerçekten önermem. Ben bir ara hastayken girdim. Gerçekten bakın, gerçekten çok kötü oynadım. Yani 3 el attım. 3 elde de çok kötü oynadım ve dedim ki yani yok abi hastayken cidden girilmez. İyileşince girerim dedim. İyileşince girmeye devam ettim. O aradaki farkı da gördüm yani. Hastayken vuramadım. İyileştikten sonra tekrar girdim. O zaman da vurmaya başladım. Yani bu hastayken girmenizi önermem. Veya şöyle diyeyim size. Birinci lose'u aldınız, tamam. İkinci lose'u aldınız, tamam. Üçüncü lose'u da aldınız. Oynamayın abi. Kesinlikle oynamayın. Çıkın gidin. Harbiden o gün ara verin. Çünkü ben şuna inanıyorum. Lose gün diye bir şey var. Gerçekten. Gerçek diyorum, lose gün diye bir şey var. O lose gününde olabilirsiniz. O yüzden size önerim. Yani o üçüncü lose aldıktan sonra gerçekten ara verin. Gidip aim antrenmanı falan yapın. Daha iyi. Sizin için daha iyi olur. Bir sonraki güne belki daha iyi başlarsınız. Dördüncü olarak da aim antrenmanı yani ben pek yapmadım.
Nereden baksanız 10 level olurken yani 2 ya da 3 kez mi ne aim antrenmanı yapmışımdır. Onun dışında asla aim antrenmanı falan yapmadım. Fazla aim antrenmanı yapmadım. Hep nedense ben oyundayken ısınmaya çalışıyorum. Oyundayken ısınmaya başlıyorum. O yüzden aim antrenmanı fazla yapmadım ama yine de oldum mu oldum yani. 10 level oldum mu oldum. Şey diyemem yani. Ama hani size şöyle değil yani. Size aim antrenmanı yapmanızı önermiyorum falan değil yani. Yapın. Yani ilk baştaysanız hele yapın. Lazım olur bunlar yani. Insta smoke falan mesela hiç <laughs> bilmiyorum. Smoke falan bilmeden yani bazı smoke'ları biliyorum ama insta smoke istiyorlar mesela, bilmiyorum diyorum. Atamıyorum diyorum. Yapamıyorum diyorum. Ama işte <laughs> ona rağmen bir şeyler ya yapamıyorsan bile şöyle diyeyim. Smoke al takım arkadaşına, takım arkadaşın yapsın. Takım arkadaşın insta smoke yapsın veya flash atsın. Sen yapamıyorsan ona ver. Yani zorlama yani. Ya öğrenmeye çalış ama zorlama. Ya yapamıyorsan takım arkadaşına ver, takım arkadaşın yapsın. Ondan iste falan. Yani bunları gerçekten yaparsanız, uygularsanız yani ekipmanım kötü falan demeyin. Benim ekipmanım da o kadar iyi değil. Gerçekten iyi değil. Tam ya 65 60 Hz'de oynayanlar da var. Onlara bir şey demiyorum. <clears throat> Ama gerçekten fark ediyor zaten 60 ile 60 165 fark etmiyor demiyorum. Fark ediyor gerçekten. Ama nasıl diyeyim size? Ben de 165 varken 240'lar da geliyor. 500, 1000, belki 500'ler de geliyordur. Bilmiyorum. Ama gerçekten bazı yerlerde ekipman fark etmiyor. Aim, o anki aim'in fark ediyor. O yüzden size önerim gerçekten aim'inizi çalıştırmak. Kendinizi güvenerek hareket etmenizi öneririm. Asla takımı toksiklemeyin. Bak, başka bir önerim yok. Yani bu kadardı. Belki bir ara bilmiyorum. Ben de işte smoke'lar öğrenip de belki size gösterebilirim. Yani diyecek başka bir şeyim yok. O zaman bir sonraki bilgilendirici videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Attığınız Nasıl abi gibi attığınız headshot olsun.